Reisim.
Abi Seyfi bize atacak, Mustafa bizde. Ben biliyorum abi.
Reisim akşam yayındakilerden bunlar bir birer puan alacak.
Bak ya.
Bir puan senden, bir puan benden.
Nasıl yani, anlamadım.
Yani chat'in çoğunluğunun verdiği kişi bir puan almış olacak.
Mevzu kaçırdım. Tamam.
Ama bizim ikimizi de birer tane puan verecek.
Ya o abi korps aldı o zaman.
Oğlum adamlar beni sevmiyor lan, sen kazandın şimdiden.
Tamam, sorun yok abi. Ne istiyorsan onu veririz.
Tamam.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu adamların betini ben kazandırırsam bana artı puan vereceklerse tamam. <laughs>
Ee, ben de benle şey o ne? Ha, pardon.
Ben sıktım abi.
Benle Mustafa Başkan da artı bir puanımız var. Biz sana karşı kullanmasak ne yapacaksın? Bir de böyle düşün.
He. He.
O da olur. Neyse.
Ya bir akıllı sensin.
Terbiyesiz. Bir akıllı sensin. Verme buna ya. Verme verme.
Değil mi? <laughs>
Verme buna ya.
Hayır abi ya, bir dakika durun ya.
O değil de böyle çok zevkliymiş ya. Hani
Ben var. Bence Taçopo kargo hiç yollama bak. Söylüyorum sana.
değil mi?
Abi abi yollama ya.
Bence de.
Abi ben Mert kardeşime hediye etmek istiyorum.
Öyle bir şey yok. Ben hediye, ben sana gönderirim, sen hediye edersen edersin. Beni bağlamaz.
Abi öyle deme ya.
Ben önce ben önce ben önce
<laughs> Bana gelirse hediye etmem.
<laughs> O geldikten sonra, geldikten sonra yalan olur o. Bir bakıyor çok güzel.
ben önce bakarım. Ne yapıyorsun?
Abi çok güzel görünüyor.
Allah çocukların üzerinden maşallah iyi.
Bayağı iyi oğlum.
Güzel durmuş.
Öyle dandik kalitesiz bir şey değil.
Bu şimdi bu turnuvaya özel mi abi?
Ya bu turnuvaya özel işte marka acele bir şekilde yaptı.
Ha, peki bir sonraki turnuvaya özel olan şeyler de hani.
Turnuvaya tur turnuvaya yetişir zaten. Sonraki turnuva parayı veren düdüğü çalar.
Vallahi veririm.
Alan da güzel attı ha.
Geliyorum abi şimdi.
Ama ben nereye gideceğim ya? Ben şu üçe doğru koşuyorum.
Vedat abi loot'un nasıl?
dört yüz on altı bulursam çok iyi. Yani skopum yok. üç x'im var ama olsun. Sıkıntı değil, dert değil. Derdim olsun.
dört x veririm ben abi sana. Var bende.
Porsche arabam var değil mi?
E-spor'a koşuyorum abi. Beyler dikey M dört kıç isteyen var mı?
Tamam. Dikey alırım. O kadar.
M dört arkası alırım.
Abi beni alsana ya. Bu araba çok uzakta. Gidelim buradan.
Geldim.
Sağ kulağım bir çınlıyor. Ananı satayım.
Biri sana sektiriyor o zaman.
Şöyle mi yapsak ya? Line'ım gibi. Ne deriz o işe?
Olur abi yapalım.
Impala var zaten abi, zaten şuradan çekecek. Şş, yani bu kısımda kalsak.
Oğlum bu maç var ya adada bile bitebilir.
Dikey aldım sadece. Diğerini al.
Adada. Ne anlatıyorsun? Ben ağzımı şimdi açmayayım da.
Doğru ya. Adaya çekme ihtimali çok yüksek.
Dürbünü şey verecek.
Impala'da hala çarpışıyorlar.
Daha çok verecek. Derdim olsun.
Ben buraya yerleştim.
Ben de Beşiktaş'a gidiyorum abi.
Olur.
Ense tutalım mı?
Kanka tut istiyorsan adam gelirse çık.
Yok ya, Mustafa abinin aracı yok.
Ensi tutamazsın lan bu arada. Nasıl tutacağım?
Sen o zaman burada kal, ben Vedat abiyle ileri gideyim.
Siz gidin gidin.
Kobalt sevdim, dur dur dur.
Durdum hemen. Hatta götüreyim abi seni. Sen yorulma abi, bin arabaya bin. Bak.
Mert gel.
Abi.
Arkadan.
Abi hatta sen gel bu altı x al, ben dört oynarım.
A R Ucu var burada.
<laughs>
A R Ucu var yukarıda.
Yo dördü ver, dördü ver. Dördü, dört o şey oynayamıyorum zaten.
Ben istemiyorum abi, var fullüm ben.
Dördü ver.
Yukarıda A R Ucu var.
Tamam. Oğlum bu camdan.
Impala dolu. Hemen verdim infoyu.
Lan şaka mı?
Hemen senin için arabayı öne çekiyorum.
Mustafa abi niye bakmıyor?
Sanki şu, şu, şu ev veya yanındaki eve baksana ya.
Force Impala lastikleri almayacak şekilde koy da.
Burada uzatılmış var. İstiyor musun?
Yok abi.
Buradan lastiği alır.
Okey.
Alamaz abi, nereden alacak?
Ön lastiği bak şuradan bir yerden alır.
Sen öyle diyorsan öyledir abi.
Güzel.
Evet. Eşo evet. Eşofmanı kimin istediği belli oldu.
Evet.
Evet. Herkes şansını deniyor. Her türlü taktikler, stratejiler. Sen ne diyorsan abicim, canım abim.
Sanki sanki günün sonunda Force kazanacak gibime geldi.
Güzel abim.
Evet evet, güzel güzel. Güzel yalıyor.
Abi ben ama Mert'ime kıyamam ki.
<laughs>
Güzel yalıyor aynen.
İyi yalarım.
Tövbe tövbe.
<laughs> Ya bu ne ya? Yalama ya. Mert sen sever misin?
Neyi abi?
Yalarım.
Yalamayı.
Size hoş geldin.
Oğlum yeni yayına yeni gelenler yanlış anlayacak ya.
Dondurma severim abi ya.
<laughs>
Yani bu bizim seninle WhatsApp görüşmeleri ortaya çıkarsa ben büyük bela hapse
Biz nereye geldik hesabı?
Ben seninle WhatsApp görüşmelerimi sen birine sızdır.
girerim. <laughs> Biz yandık abi.
Ben giderim yurt dışına, daha da gelmem.
Bunlar kimle fight diyor ya?
E-spor kanalları haber yapıyor.
Yani gündem oluruz. E, spor kanalları beni tanımaz da gündem oluruz. Yani e, spor kanalına falan gerek yok. Vatandaş olarak bile gündem oluruz, öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
Yani Tayyip Erdoğan haftalık konuşmasında bizden bahsedebilir.
Muhalefet lideri iktidarın falan suçlayabilir bizim yüzümüzden.
Kors M dört yüz on altı var mı ya?
Abi M dört yok da A K'm var, hemen vereyim abi. Full R O G uzatma ne istiyorsun abi?
Yok.
Aa mini var burada.
Yok yok bu şey.
Kaç o?
Ben buldum buldum abi.
Ha. Oğlum bulunca buldum de lan.
Vedat abi sen M dört mü istiyorsun? Ben geliyorum ha yanına.
Yok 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 istemiyorum istemiyorum.
<laughs> Güzel işte bu, performanslar artıyor.
Performans krem.
Oğlum bak naklanırsam beni de kaldırın.
Sen.
Hepiniz Vedat'ı falan kaldırmayın. Arada beni de kaldırın.
Yani tabii.
Bu arada
Çünkü daha eşofmanı ben Vedat'a vermedim.
E,
<laughs>
Mustafa abinin lobisinde duruyor.
mesela yani anladın.
En sevdiğim abi Mustafa abi bu arada.
<laughs>
Bu arada Vedat'cığım pasaportum bende biliyorsun değil mi canım?
Evet. Başkanım ne dersen odur yani. Bir şey diyemem.
<laughs>
Önce önce senden icazet alacağız, ondan sonra gideceğiz. Yoksa gidemiyoruz bile.
Aynen. Yani seçtiğin kişiyi bana da sor. Demek ki beni de yalamanız lazım arkadaşlar.
Tabii zaten hayır zaten sen artı bir puan, ben artı bir puan, chat artı bir puan. Yani anladın mı?
Ha, o mantıklı.
Yani zaten
Güzel güzel tamam güzel.
Bak beni ortadan ikiye böl. Sol tarafım Vedat abi, sağ tarafım Mustafa abi direkt.
Chat, chat nerede akıyor?
Ee, chat, ben chat'i hep seviyorum
chat nerede akıyor?
Ortada mı?
abi.
<laughs>
Oğlum sen ne diyorsun?
Chat touch off mu course mu?
Benim telefonun kilit ekranı Mustafa abinin fotoğrafı var. Sen ne diyorsun? Açılınca Vedat abi çıkıyor.
<laughs>
Ulan ne adamsın.
<laughs>
Oha çocuğa bak.
Oha.
Bakacağız. Touch off diyen var. Hiçbiri diyen var. Corpse diyen var. Tabii ki Corpse diyecek.
Corpse diyen varsa da onu ben çok tahmin edebiliyorum yani.
Hiçbiri ne ya?
Nick'i böyle Z ile başlıyor.
E tabii ki. E tabii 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 tabii. Nerede olsun?
Çok iyi sıktın abi.
Niye böyle oldu bu maç? Aha rotate geliyor. Markım rotate.
Uyumak var.
Direkt yoldan geliyor. Kaç off.
Yola çıkıp sprey atsam mı acaba?
Çıkıyorum abi.
Ya da yok.
Aha yok aşağı indi. Ense döndü.
Dikkatli olun ha.
Minibüs minibüs.
Bir iki kişi.
Oo, oo.
Aa vurdu lan sana.
Etraflarımız olmuş.
bir iki üç yedik. Ama atanlar avel.
Bizim araç safe değil büyük ihtimalle.
Yemin et.
Kafam çok karışık, A K P vereceğim.
Yok safe'miş abi.
Nereden sıkıyor oğlum bu?
Şuradan sıkıyor. Tam sarıdan.
Şşş.
Ha.
Ama bize gösteren
Maşallah Vedat abinin gözler ya, baksana.
Harbiden ne güzel görüyor. Bir de vurur onu.
Keşke bende de olsun.
Oğlum dikkat et lan. Birileri var ha.
Av. Ah be abi çok yakın.
kıpırdamasa var ya.
Ay circle çok iyi beyler.
Hangimize iyi?
Abi bize daha iyi.
Size daha iyi aslında. Gidelim mi?
Evet olabilir abi.
Gidelim touch off gel.
Gidelim abi.
Hiç satış yok. Satış sıfır satış.
Aynen full win, full win.
Gel nerede araba?
Aslında win almasak chat'e de bet kazandırsak ama.
İyi miyiz?
Kors.
İyi, çok iyiyiz abi.
Go. Go go go
Kors. O
Efendim
go go go.
adamı naklayamazsın zaten.
abi.
Sıkma.
Tamam abi sıkmıyorum.
Ben buradan bir H S M S atarım belki.
Belki de sen her zaman atarsın.
Teşekkür ederim.
Benim yüzsüzlük şakamı.
Nereye gidiyorsun lan?
Şuraya koydum abi aracı.
S A.
Aleykümselam abi.
Adam koşuyor aşağı doğru.
Abi sizin saldığınız yere geç.
Onun sekiz x'in var mı?
Yok kanka, dördüm var.
Aldığımız yere mi geçiyorlar?
Galiba oraya doğru sürdü abi motorun üstüne doğru.
Evet evet. Orada orada.
Motorlu sollu.
Biri yürüdü,
Sollu sürdü.
Uçak'a
Şuraya
biri sürdü.
geçti ya büyük ihtimalle.
doğru sürdü.
Ha gitti mi?
Şuraya doğru sürdü.
Okey. Tamam abi.
Nereye gitti lan? Ha gidiyor bak markım. Koşan da var orada. Markımda. bir, üçte.
Ben gitmedim derken benimkisi ay sonu muhtemelen olacak.
Allah bismillah.
Extend buraya.
Bu çocukların resmen tekerini kim aldıysa çok iyi yapmış bence.
Yengem gel yok. Yengen gelmedi.
Hı.
Neydi? Kayın ne oluyordu lan? Bacanak bacanak değildi. Kayınço. Kayınço. Ha kayınço kayınço. Kayınço geldi kayınço. Ya tamam ama normalde kayınço oluyor. Önce kuzen sonra kayınço.
Araç. Yok uçakmış.
Yön.
Nerede lan?
Uçakmış uçak abi.
Infoları düzgün verelim.
Kim sıkıyor hemen o merminin önüne atlayayım ben.
Hadi bu alanda kapansın da oyun oynayalım yani.
Sana böyle bir Impala'nın tam şurasına bir çek bir oyun gibi. Mustafa abi ne diyor?
Mustafa abi. Özel şov abi.
Ne?
Özel şov.
Oğlum ben de niye beni niye özel odaya sokmaya çalışıyorsun içeri odaya?
<laughs>
Vedat.
Başkanım.
Vedat.
Hop.
Dur Vedat abi de yapalım.
Evet.
Abi.
Beni Taliban'ın odasına sokmaya çalışıyor bu.
Vedat abi.
Neden?
Özel şov mov diyor. Ne diyor oğlum?
Gel abi. Özel.
Horse. Böyle şeyleri biliyorsun. Bak. Horse. Yarın öbür gün evleneceğim, barklanacaksın. Kaç yaşında adamsın? Yakışıyor mu sana?
Estağfurullah abi, ne adamla mı gördün?
Yok. <laughs> Ona bir şey diyemem de.
Nereden sıkıyor lan bu?
Bak. Mustafa abimin aldırdığı yere bir bak ya.
Nereye attı? Helal olsun. Kim aldırdı burayı şimdi?
Oğlum benim bu ne olacak? Mehmet'i çıkarıp ben mi girsem kadroya?
<laughs> Başkanım Cuma günü istiyorsan, şey Cuma demişim yani ayın sonunda istiyorsan seni gönderelim.
Ha? Bir deneyeceğim lan. Almazlar ki bu saatten sonra kadroya. Sen oynayabiliyorsun ama ha.
Harbi mi? Tövbe estağfurullah. Allah korusun
Aha evet abi.
Menajer de takımın bir parçasıymış.
abi. Allah Allah korusun.
Öyle dediler. Gerçek samimiyetle söylüyorum.
Niye Allah korusun abi, şampiyonluk garanti oldu mu oynamadın mı?
Ya o onu şampiyonluk garanti oldu mu? O ne, o ne demek oğlum, şey mi?
Son, son maç.
Galatasaray Galatasaray
Şampiyonluk garanti son maç mesela sen giriyorsun.
Evet.
Ne diyorsun?
Evet abi.
Galatasaray'da en, Ndombele Ndombele soktukları gibi.
Jübile. Jübile hesabı. iki yüz on iki S Jübile.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok samimi söylüyorum.
iki yüz on iki S özel show maç.
P G S üç değil ama P G S dörtte ilk beş
Yok abi bir de orada bir S R show yapmam. Evet abi.
Evet abi.
garanti. Bak ilk beş garanti.
İnşallah abi.
Bak bunu yazın buraya bir yere. Kapı niye açılmıyor lan?
dokuz yüz seksen M S'im var. Niye oyun gitti?
Seul abim Marco'nun götünü yesin.
Oyun gitti beyler. Alo.
Oyun gitti.
Ses geliyor mu?
İyisin iyisin, bir şey yok.
Kapı açılmıyor. Yo yo.
Özel odaya girdin ondan öyle oldu.
Hayır hayır abi, oyun gitti. Size gitmedi mi?
Oyun gitti gerçekten.
Gitti geldi.
Evet.
Bende yok, paket loss geldi, gel düzeldi.
Gitti geldi.
Ben de şu an bin M S iki yüz doksan paket loss. Ölüyorum.
Kapı açılmıyor mesela. Ben şu
Kapı
Bende de öyle
an neredeyim?
açılmıyor.
paket loss giriyor.
Port bana gel bakayım.
Ben... Önümdesin abi, geldim ben sana.
iki yüz doksan paket loss.
Önünde misin? Ben üst kattayım.
A gece on onu
Allah.
Aa, ne oldu lan?
ışınlandım.
Işınlandım ben.
İşte diyorum ya.
Ben de. Ay abi
Aa, yine
Bak yine gitti.
size bir şey olmasın.
ışınlandım.
Ben ışınlanırım sizin yerinize.
Kapı açılmıyor.
Vallahi Mustafa abi başını aldın gitti sen.
Açılmıyor işte. Oynamayın fazla, oynamayın.
Bizde öyle görünüyor.
Mustafa abi ben de dışarıda.
Aha Mustafa Başkan gidiyor.
<laughs> Vallahi.
Ben niye buradayım ki? Ne oldu lan?
Bravo P U
A gecikmesi
Neredeyim?
B G.
geldik.
Geldik herhalde değil mi?
Var mıyız şu an?
Geldik. Şu an varız.
Şu an var mıyız? Dur, kapıları kontrol edin.
Şu an varız.
Bir yumruk at abi bana.
Kapıdan anlarsınız var mısınız yok musunuz?
Yok.
Yo tamam tamam killer gelmeye başladı.
Kapı açılıyor. Okey, geldik beyler, geldik.
Oğlum adamı yumruklayarak öldürdü, bak bak bak. Herhalde donmuş o da. Şey gelmiş. Ee, neydi buranın adı? Şurada.
Ens gelmiş abi. Ben en koyayım. Sen yorulma abi.
Oğlum ben nasıl vuramam ya?
Oğlum bu nasıl takılıyor lan böyle oyun? Ne oldu oyuna? Ensteler mi lan?
Hı hı. Biri sarıda.
Evet abi.
Ya bir sarıda gördüm ama. Gördüğümden ak oldu.
Oy abi çok iyisin be. Mert.
Hı. Araç buldum lan.
Keşke bana da öyle vursan abi. Dur. Yanlış oldu.
Gitti yine, oyun gitti galiba. Oyun galiba gitti yine.
Vallahi mı?
Yo geldi.
Ben evden çıkmam.
Baba bir tık.
Oğlum benim canım gitmiş.
Nasıl? Bir saniye.
Kaçma ya.
Nasıl gider abi? Gel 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 gel.
Oğlum sen <laughs> ya, ya tamam al ya. İstemiyorum. Ya tamam ya. Ya sen tam bir makinasın ya.
Double cross, double cross.
Abi bu nasıl circle Mustafa? Boşta geçelim ha geldiniz. Beyler.
Orası net dolu bu arada ya.
Ne dedin o işe?
Ama yok, dolu değil.
Bence oynarız
Değil mi? Abi
Kimse yok.
ya yine.
geçelim. Geçelim abi.
Gerçekten kimse yok bu arada.
Değil mi? Oraya geçmek daha mantıklı şu.
Evet.
Gelin gelin gelin.
Bir dakika.
Oradan oyun kurmak daha mantıklı.
Korpsayım. Kızım kendine iyi bak.
Gel abi ilerliyorum ben.
Allah'a emanet.
Gel abi.
Go go go. Geldim.
Abi mit yedi. Drop'u alır mıyız?
Bilmiyorum da biz bir gidelim de. Hayırlısıyla inşallah. Drop'u alır mıyız dediği yere bak ya. Sanki buraya geldiğimizde pişman olacakmışız gibi böyle değişik şeylere
Abi ne olacak biliyor
Abi
kapıldım ama.
musun?
olmayız ya.
Aa, oyun gidiyor geliyor bu arada yine.
Evet.
O harbiden pink girdi lan bana.
Ne oluyor oğlum? Işınlanıyorum ya.
Artık demeye çıkartma zamanı geldi. Çık çat ya.
Adam koşuyor, drop'a koşuyor, drop'a koşuyor.
Ne oldu? Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Yo yo bizim araç abi, bizim araç.
Nak biri.
Adam drop'a koşuyordu.
Üçü de attım yerde.
Body.
Ah be.
Şurada bir tane daha şey. Nak oldu bir şey.
Tek yedi ha. Nerede abi?
Şeyde, kırıkta. Sarıda.
Ha tamam ben nakladım abi onu. Çıkacak şimdi. Biri en solda, kırın solunda.
Biri sağında, sar, sarıda.
Oğlum
Bak şu anki sarıda.
dörtte H S'ydi biraz önce.
Oğlum bunlar avel gibi ya sıkıyor ya bir şey yapıyor. Ne yapıyorlar lan bunlar?
Her şeyi takım.
Adamlar smoke açıp çıkacaklar.
Aynen gaz geldi. Lan.
Boşalttığımız yer olmuş.
H S miydin lan sen?
Hmm, abi.
Hemen kask atayım kardeşime.
Sarınak.
Helal abi.
Oy. Arabayla çıkıyor. Arabayla çıkıyor.
Bakacağım abi.
Oğlum bunlar drop aşkına mı yapıyor bunlar? Ben anlamadım.
Sarıya gidecekler.
Onlar drop'a değil abi, şuraya gelecek. Direkt dörde gelecekler.
Şuraya geldiler.
Evet. Ben önden karşılayacağım onları.
Abi bizim arkamızdan birileri gelmeyecek mi ya?
Şurada, şuraya geliyorlar ha. Yo, daha da aşağı iniyor. Aa, geri gidiyorlar. Adam bıraktı oraya.
Bizim çıktığımız yerde bombalar patlıyor.
Adam bıraktı oraya. Adam bıraktı oraya.
Tamam sarıya,
O arkadaşını kaldırmaya gitti.
Dikkat edin.
Bir oynamayacağım
sarıdaki, sarıdaki nakına gidiyor.
Taksi mi yapacak?
abi, oynamam.
Sarıdaki nakına gitti ya.
Arkadaşını kaldıracak.
O arabaya binerken ölecek şimdi, iyi izle.
Ama adam bıraktı oraya. Onu söyleyeyim size.
Evet evet.
Tekerini aldım aracın.
Kulübenin solu.
Görmüyorum.
Sollu gelmiş.
Dedim adam bıraktı orayı işte.
İki kişi var. Kulübede iki var. Tamam, iki çıkacak. Biz daha iyi kaldık ya şu an. Helal ola abi.
Birine.
Adamı gördüm şurada. Koşuyor sollu. Araç geliyor.
Göstermiyor abi.
Gelmiyorum.
Size mi?
Yo.
Mert solunda bir kişi daha var kanka.
Ya biliyorum biliyorum.
Oy!
Nice abi.
Yok ulan bu başka.
<laughs> İşte bu ya. Bu adam var ya çok fena vuruyor be.
Çok uzak.
Üçe geldi.
Bir şey mi geldi?
Gidiyor sağlı.
Kafaya mı?
Gidiyor abi, çık sal. Gitti.
Onur cross'lasana. Sola çıkacağım.
Cross'um, cross'um kanka. Cross'um, cross'um.
Nak o. Arabayla giden nak.
Helal abi. Mert göstermiyor lavuk.
Başkanım nak var burada.
O lova düştü.
Araba öbürü de arabanın arkasında.
Arabada. Hı hı.
Pik atmıyor kanka.
Onur net o low'dan koştu ya. Ne diyorsun?
yüzde yüz sağlı koşuyor çocuk ya. Maviye kadar kanka.
Şu kayaya kadar koşacağım o zaman.
Arabayı patlattım.
Koş kanka. Sağa bakıyorum ben arabanın oraya. Arabanın arkasında. Solluk açtı.
Hadi.
Paket düştü yanına. Reisim paketi al.
Alacağım. Aa ışınlanıyorum.
Ölmedim abi o adam.
Ananı satayım. Işınlanıyorum.
Allah binemez.
Oyun gitti ya.
Vallahi. Ee,
Ben öleceğim büyük ihtimalle. Çok kötü yerdeyim.
Oğlum bu adam öldü mü?
ben acaba neredeyim şu an abi?
Ben neredeyim bilmiyorum. bin otuz altı ping yazıyor abi bende.
Vallahi. yedi yüz otuz paket lostum var. üç bin oldu.
Hadi canım yalan mı? Arkadaşlar. Hala buna şaşıran var mı bu vuruşlara?
Allah.
Lütfen ya.
Ee, düzelecek mi bu abi? Ben böyle kaldım.
Ben de kaldım abi.
yedi yüz otuz altı ping.
Ve açım o kadar güzel ki.
Ben dışarıdaydım.
Herkesi görüyorum.
Acaba ne oldu kanka bana? Reload da atamıyor.
Açıklarsa şimdi şey sayacak değil mi?
Ben kampanta koştum ha. Bir salona düştü.
O, o bilgi nasıl geldi bize peki?
Adam adam kulübede.
Mert önümde koşuyor kulübede. <laughs>
Kulübede adam. üç.
Oğlum.
Öldü.
Öldü mü?
Reload atamıyorum, reload atamıyorum.
Ön- Önümde adam.
Oğlum oyunda yedi kişi kalmış.
Önümde bir tane yılan var turuncuda. Acaba oyunum var mı şu an?
Biz gerçek oyunda mıyız şu an, yalandan mı oynuyoruz?
Koşuyorum ama. <laughs> Bilmiyorum abi.
Vallahi ben önüme geleni vuruyorum.
Vur.
Oğlum oyunda adam kalmamış.
Ha, kendiliğinden gazlaması ölmüş millet. Turuncuda adam vardı.
Evet abi. Önümde close.
Ben reload atamıyorum bu arada. Reload yok bende.
Abi yere at bırak, yere at bak. Al bunu yere. Ha winner. <laughs>
Bu nasıl win lan? Dünyanın en saçma winini aldık lan.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Harbiden. Ben hayatımda böyle bir saçma oyun daha görmedim.
Çok saçma abi ya, bu ne anasını satayım.
Millet bence oyundan falan çıktı ya. Ben anlamadım yani.
Tabi tabi. yüzde yüz.
Abi siz yanlış biliyorsunuz. Adamlar gördü Howl, Fabian, iki yüz on iki falan. Oyundan çıktı yani.
Direkt.
Server'ı kırdı.
Harbiden en garip win oldu.
Evet.